Bir şey diyeceğim. Erdem çok kaşındı. Şunu çok pis trolleyelim bugün. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Vida paslanması kanser gibidir, biliyor musun? Bu arabayı yere bastırıyoruz.
Yani istersen birkaç bölüm bensiz çek eğer hani...
Arkadaşlar, Project GTR bölümüne, hatta ikinci sezonuna hepiniz hoş geldiniz.
Bu videoda icraat var mı? Hayır şey yani bir önceki videoyla aynı duruyor da şu an araba.
Bir duramıyorsun değil mi? Bir daha yeni bir açılış yaptık. Daha yerinde duramıyorsun. 2 dakika duramıyorsun. Hemen bir laf geçir anında. <laughs> Yok şöyle, şu anda araba astarlı görüyorsun sen. Ama ben onu hemen öncesinde çektim astarlamadan önce. Hemen paylaşıyorum şimdi onları. Şu siyah parçayı sökmemiz lazım.
İkinci sezon olayında ne yapıyoruz?
İkinci sezonda bu arabayı yere bastırıyoruz ve boyanmış bir şekilde.
Hangi renk?
Boyası dahil bunu.
Ha, <laughs> bunu şu an.
Ya şu an değil canım, bu sezon içerisinde yapacağımızı sorun sana. Sen bana yani.
Evet tamam. Boya yapıyoruz dedin.
Boya yapacağız. Şu an boya hazırlık aşamasındayız.
Bir restorasyon nasıl oluyor? İlk baştan itibaren anlatacaktın onu. Anlatır mısın bize?
Evet, şimdi başlıyorum çok kısa bir şekilde. İlk yapılan şey arabayı sökmek biliyorsun. Bütün vidalarını, her şeyini söküyorsun arabanın. İçindeki bakalitler vesaire falan hepsini, bunları çok güzel bir şekilde organize etmen lazım.
Bu vidalar karışıyor mu? Birçok vida var ve söküp tekrar yerine takıyorsun. Zor olmuyor mu?
Yapılan en büyük yanlışlardan bir tanesi arkadaşlar. Bence yanlış. Kimsenin işini eleştirmek istemiyorum. Büyük ustaları tabii ki buna katmıyorum. Yıllardır arabaları yapmış ustalar ne yapacağını bilirler elbette. O benim harcım değil ama ben abi bir arabanın bütün vidalarının sökülüp bir peynir tenekesinin içerisine doldurulmasına çok karşıyım. Çünkü her vidanın dişi farklı, boyutu farklı vesaire. Ondan sonra ne oluyor? Arabayı toplarken onu oraya takıyorsun, bunu buraya takıyorsun derken vidalar karışıyor abi. Sevmiyorum öyle bir şey. Benim zamanında arabalarımda çok yapılmış hatalar bunlar. Bak ben çok güzel bir sistem uyguladım. Birkaç yerde satılıyor. Büyük boy, küçük boy ve orta boy poşetler aldım. Ne yapıyorum? Kapıyı söküyorum. Tamam mı? Kapıyı söktükten sonra küçük çıkan vidaları bir poşete koyuyorum. Üzerinde yazı yazılacak yer var. Diyorum ki sağ kapı iç döşeme vidaları. Ondan sonra ötekini yazıyorum. İşte ayna vidaları yazıyorum. O da küçük poşette. En son mesela işte ne bileyim iç kapı, iç cıvatalar diyorum. Hepsini büyük poşetin içine koyuyorum ve büyük poşetin üzerine sol kapı yazıyorum. Sol kapının bütün cıvataları artık bir poşette. Böyle düzenli çalışırsan eğer arabayı toplarken hiç olmazsa bir fikir sahibi oluyorsun. Lan diyorsun ki sol kapının bütün cıvataları burada. Bunlardan bir tanesi olmak zorunda. Sağda solda sürünmüyor, paslanmıyor. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Vida paslanması kanser gibidir, biliyor musun?
Bir tane paslı vidayı al, bir tane paslı vidayı al. Sağlam vidaların içerisine bırak. Bak gör, kısa bir süre sonra diğerlerini bulaştırmaya başlıyor. Diğerleri paslanmaya başlıyor. Hasta ediyor diğer cıvataları da. Paslı cıvataları temiz cıvatalarla asla yanına koymaman lazım. O öyle bir dünya yok. Bunu unuttunuz. Bu videodan itibaren bunu yapmıyorsunuz arkadaşlar. Temiz vidalar düzgün bir yerde, paslı vidalar başka yerde kaplamaya gönderiyorsunuz. Ben yaptım. Bunlar kaplamadan gelen cıvatalar. Skyline üzerinden çıkan, işte kötü durumda olanlar zaten belli. Bunlar tabii hepsi birlikte kaplamaya girdiği için torba düzeninde değiller. Ama bunları da daha önceden çektiğim fotoğraflara göre yeniden organize edeceğim. Arabayı söktük. Ondan sonra ne yapıyoruz? Ondan sonra genelde arabayı tamamen söktükten sonra arabalar kumlamaya gider. Bir önceki videoda dedim ki ben kumlamaya karşıyım diye. Aslında kumlamaya karşı değilim. Şöyle eski saçta kumlama yaparsan sacı inceltiyor demiştim. O yüzden ben bu arabada ne yaptım? Arabayı zımpara veya bir sünger var, özel bir sünger var. O süngeri sürterek bunlar hariç arabanın her yerinden boyayı kaldırdım. İşte boyayı kaldırınca neyle karşılaştım? Merhaba, hoş geldin, pas. Arabanın altında zaten paslar vardı. Çünkü eski bir araba bu. Kaynak yaptığımız yerler özellikle. Kaynak yaptığımız yerler kesinlikle paslanıyor. Ve pas zamanla çürümeye başlıyor. Bir, bütün çürüklerden kurtulacağız. Daha doğrusu pastan kurtulacağız. İkincisi de kaynak yerlerinde kompozit macun kullanacağız. Bunlar için de iki tane ürün seçtim. Bir tanesini pas giderici Loctite'dan SF7500. Onu kullandım. Macun içinde neydi?
EP. EP 5010 TR.
Seni gibi. Onu da Teroson'dan EP 5010 TR diye bir model kullandım. Onların da bir açıklamanı hızlıca üzerinden geçeceğim. Neden bunları kullanıyorum? Neden bunları yapıyoruz? Bütün ustalar kullanmalı mı? Şimdi gelelim pas olayına. Hava ve nemli ortam olunca bir metalde kaplama yoksa paslanır. Ve bu pas yürür. Bir başka sebep kaynak. Oksijen kaynağı değmiş saç mutlaka ileriki vadede paslanmaya gider. Şimdi biz bu videoda ne yapacağız? Bir kere pas nedir? Bir kimyasal dönüşümdür. Kimyasal reaksiyondur. Bu reaksiyonu durdurmamız lazım. Şimdi biz ne yaptık? Kazıdık. Bütün pasları kazıyoruz. Kazıdık ama mesela iki tane saç birleşim yerini düşün. Bunun altını göremiyorsun veya oraya ulaşamıyorsun. Ama o pas orada devam ediyor etkileşimi. Ne yapacaksın? Yüzeyi temizledin ama ben pas dönüştürücü kullandım. Bak, pas sökücü değil, pas dönüştürücü. Pas dönüştürücü nasıl çalışıyor? Pas dönüştürücü önce orayı solventle temizliyorsun bir güzel. Temizledikten sonra pas dönüştürücüyü sürüyorsun. 24 saat bekliyorsun. Zaten tepkime nasıl gerçekleşiyor? Senin o başta sürdüğün yeşil renk var ya, o siyaha dönüşüyor. Boyana bir yüzeye dönüşüyor yani kısacası. Bitti gitti. Ondan sonra üzeri astarlanmaya müsait.
Mavi oldu bu.
Bak şimdi bekle. Bekledin mi?
<laughs> Bekliyorum şu an.
<laughs> Tam 24 saat sonra, sen burada bekle, ben 24 saat sonra geri geliyorum.
Burada birçok alanda pası temizledik. Ama mesela bakın şurada gözle bir takım paslar var. Biz bunu temizlesek de mesela nemden, rutubetten yarın yine olacaktır. İşte buralarda var. Ne bileyim, ne kadar temizlemiş olsak da buralarda var. Buralara ben tel fırça vursam da bunları hepsi yeniden paslanacak. Pas dönüştürücünün esprisine sen onu sürdüğün andan itibaren o kimyasal reaksiyonu durduruyor. Tepkimeyi durduruyor. Dönüştürüyor. Pası boyanabilir bir yüzeye çeviriyor.
Pası boyaya çevirmek kaçıncı seviye ya? Kullanılıyor mu bu genelde?
Ben bunu bu eğitimler esnasında öğrendim. Bu zamana kadar bilmiyordum. Ben eskiden ne yapardım? Ustaları gördüm. Hop kazırdı, temizlerdi. Hemencecik üzerine bir astar. Hava almadığı için konu kapanırdı. Ama kısa vadede. Çünkü ne oluyor? Ondan sonra arabaların üzerine görüyorsun böyle küçük küçük baloncuklar, kabarcıklar başlıyor. Ondan sonra pıt parmağınla bir basıyorsun, içeri çöküyor. Aa diyorsun, çürümüş.
Araban astarlı olmasına rağmen inatla boya yapmıyorsun. Yani nereden geliyor bu sabır? Sabır taşı mı düştü başına küçükken?
<laughs> Yok, boyayı zaten önümüzdeki günlerde bir oylama yapacağız. Benim kafamdaki renkleri sayacağım. O renkler arasından seçim yapacağız elbette. Şöyle body kitimiz hala gelmedi. Body kitimizi takıp aradaki farkları görmemiz gerekiyor. Her şey oturdu mu diye, yeniden üzerinde kaporta işimiz var mı diye. O yüzden bekletiyoruz şu anda. Yoksa esasında arabanın altı hazır gibi sayılır yani.
Cam var mı peki, onu merak ettim. <laughs> Yok gibi çünkü. <laughs>
Yok, şu anda camımız yok. Çünkü şuraya kadar birçok parçayı temin ettik, cam temin etmedik. Bir de şöyle bir durum var. R33 şasiye R34 tavan koyduğumuz için de cam, yani şu anda R33 camlarını denedik, olmadı. Hadi bakalım, bundan ümitliyiz. Peki bunun köşeleri möşeleri yuvarlanır mı?
Bunlar da zor abi. Bunlar eskiden bir de hemen kırılır. Yok abi. Büyük yani farklı baksana. Göster göster.
Bu kurtarılamaz mı oynanarak?
Bence bu olur gibi oluyor. Oğlum kesilme, kesilse yapmaz o kolay.
Ha, kesimi zor oluyor sürekli.
Kesilme, kırılır, çıt diye kırılır. Çıtıra da gider yani.
R33 camları büyük kaldı. Ya cam döktüreceğiz, bir araştıracağız yani R34 camı buna olacak mı olmayacak mı emin değilim. Ya o gelecek ya da cam dökeceğiz yani. Sanırım cam dökeceğiz.
Evet. Geçen videonun çıkışı efsaneydi.
Evet ya.
Aynı çıkışı arabanın bitmiş haliyle görebilecek miyiz?
Aslında şöyle bir kafada bir canlandıralım, olsa nasıl olurdu diye. Asuman! Gel buraya.
Of. <laughs> Şaka.
Ve karşında r34 GTR.
Of. Tabii rengi falan farklı olacak değil mi? Yani böyle olmayacak.
Yok, rengi böyle olmayacak. Bunu çok yetenekli bir kardeşimiz yapıp gönderdi. Çok hoşuma gitti bu video. O yüzden de paylaşmak istedim zaten. Altta da ismini şeyini yazdım zaten kendisini. Rengine tabii ki karar vereceğiz. Ama yani eminim hepimiz... Bak bir şey söyleyeyim mi? O videoda çok az dislike var. Dislike atanların hepsi bitmiş bir r34 bekliyordu diye düşünüyorum.
Evet. Ya da beni sevmiyorlar diye düşünüyorum.
Yani
<laughs>
seviliyorsun ya.
Sağ ol bro. <laughs> Tamam, sorry.
Yani geçmişteki o atışmaları unutmuyorum bu arada.
Evet.
Neyse, konumuza gelelim.
Ya, geliyoruz hemen. Bu rengi konusunda aslında ortak bir karar var takipçilerin.
Ne?
Midnight Purple.
Aa, çok görüyorum onu ya. Midnight Purple çok söylüyorlar hakikaten.
Kafandaki ne? Onu merak ediyoruz aslında. Ben de bilmiyorum kafandakini şu an.
O başka bölümün videosu.
Surprise.
O sürpriz demiyorum çünkü orada daha önce hani bu arada bir şey söyleyeceğim. Renk çalışmaları da yaptım, yapıyorum. Hatta onlarla ilgili bir video geliyor. Bu araba başına değil bu sefer. Bu sefer bayağı bildiğin beni boyarken göreceksin. Gittim kurslara katıldım, sertifika aldım boyamaya falan filan. Tabii canım, koyuyorum onu da yakın zamanda.
Vay kral.
İşin hakikaten puştuğunu öğrendim.
<laughs>
<laughs> Tabiri caizse. Ama renk konusunda var tereddütler. Neyse, konuyu da şimdi oraya getirme. Bu bölümün konusu değil.
Tamam, okey. Tamam değil. Kompozit macununa geldim.
Şimdi biz bu arabada bir sürü kaynak işi yaptık. Doğru mu? Metal yorgunluğu nedir biliyor musun?
Hayır.
Bak, metal yorgunluğu ne? Hepimiz ilk ne zaman tanıştık?
Pandemide. <laughs> Pardon, o mental yorgunluk. Sorry. <laughs>
<laughs> Çok iyi. Hepimiz çocukken ilk bu teneke kutuların kapağını açarız ya. Tıs, açtık.
Güzel sesi.
Karşılıklı karşıya geçiyoruz. Tık, sen vuruyorsun ben vuruyorum. Tak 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 tak. İlk açtığımızda ne kadar sert değil mi?
Evet.
Hatta bir şu an açmak istediğim tırnağım bile kırılacak gibi oluyor.
Evet.
Ama oynarken bir yerden sonra kopmaya başlıyor.
Aa, evet.
Kimde koparsa o kazanıyor.
Doğru.
Tamam. Teneke kutunun kapağı hareketi kolaylaşıyor. Onun adı metal yorgunluğudur. Şimdi bu pipetin bir metal olduğunu düşünelim değil mi? Bak şimdi bunu böyle sallıyorum. Şimdi ben bu pipetin burasını işlem yaptım. Tamam mı? Artık yoruldum bu metal. Tamam mı?
<laughs> Allah aşkına, keşke metal kullansaydık. <laughs>
<laughs> Bu araçta mümkün olduğunca ekstra işlemler yaptık. Mesela şase dikişleme denen bir şey var. Nedir o? Yarış arabalarında kullanılır. Araba çok esnemesin diye bazı yerlere hop tık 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 dikişi kaynatırsın ki araba daha rigid olsun diye. Biz de bu arabada onu yaptık mesela.
Şimdi kaynak yaptığımız yerlerde, birleşim noktalarında o kaynağı temizliyorsun. Orayı da izin gözükmemesi için bir macun atman lazım. Ve o macunun hem korozyona karşı, paslanmaya karşı etkili olması lazım. Hem oradaki delikleri, kaynak deliklerini kapatması lazım. Hem de yarın öbür gün boyanın kusmaması gerekiyor. Yani bütün bunları göz önünde bulunduran bir macun kullanmam lazım. Ben şu anda en gelişmiş teknolojileri kullanmaya çalışıyorum. Oraya özel kompozit bir macun kullandım. Bu macunun da özelliği var. Mesela 2-3 birbiriyle karışıyor. Ondan sonra tepkimeye geçiyor. Böyle 80 dakika içerisinde yapacağını yaptın, bitirdin. Ondan sonra arabayı astarlıyorsun. EP 5010TR gel. Şimdi burada bir sürü de delik var. Çok eskilerde kurşun döküyorlardı. Şimdilerde ise bir lehim tarzı bir işlem yapılıyor. Bu o işe yarıyor. Bu da gerçekten çok ihtiyacımız olan bir ürün.
İşçilikte çapraz hareket ederek
Çapraz yaparsın.
Çapraz dediğiniz nasıl bir şey?
Tamam, tersten yap.
Sorularımız var.
Hani arabada yapılmış olanları görmek isteyenler gördü. Bilgi sahibi olmak isteyenler şimdi bu saatten sonra sorularımızı dinleyebilir, cevaplarımızı.
Evet, biliyorsun yeni açılmış mükemmel bir sayfam var.
Evet, şahane yani.
<laughs> Orada iyi, güzel takipçilerimin soruları oldu bazı. Sayın Bilal Uçar demiş ki R34 soft mu olacak yoksa hard bir proje mi? Yazılımından bahseder misin?
Yazılım. O oraya çok var. Yazılım daha dur, motoru koymadık etmedik ama dibine kadar hard, onu söyleyeyim.
Aa, değil mi daha? Black Knight 03 demiş ki R34'e RB26 dışında daha yüksek HP'li bir motor gelir mi?
Daha yüksek güçlü RB30 olur ama gerek yok. Zaten RB28 yaptık biz. 20, 26 değil. 28 koyacağız içine.
Hüseyin Kanat demiş ki aracın projesi bittikten sonra aerodinamik açısından bir sıkıntı çıkarabilir mi ileride?
Ben aerodinamikte bir değişiklik yapmayacağım. Yani aldığım body kitleri yapan firmaların aerodinamik çalışmaları olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla onların uygulamasını yapacağım için ben herhangi bir aerodinamik problemle karşılaşacağımı sanmıyorum.
Gökhan Dalar demiş ki otoses sistem olacak mı?
Yani tatlı, güzel dinlenir bir sistem olur.
Berk Çelebi demiş ki R34 kokpit olacak mı? R33 kokpiti sağdan sola alınmaya çalışılıyordu en son.
Güzel soru. O R33 kokpiti sağdan sola almaya çalışırken biz R33'ünkini sağdan sola alıyorduk. Şimdi biz artık R34 yapıyoruz. Kalkıp bunun içerisine S14 ya da R33 kokpiti olmaz tabii ki. En yakın bulduğumuz kokpit neyden çıktı biliyor musun? Nissan Maxima'dan çıktı. Kanka bura çok güzel oluyor. Ama buradan baktığın zaman şişti torpido. Görüyor musun? Şu şöyle şöyle kavis yaptı. Nissan Maxima'nın kokpiti amcasının oğlu, öyle söyleyeyim sana. O kadar yakın çıktı. Onu da tabii Türkiye'de bulabildiğim bir şey. Onun üzerinde bir takım çalışmalar yapıyoruz, bakıyoruz.
<laughs> Ertuğrul demiş ki bu yeni sezonda yarışlara çıkacak mı bu araba?
Yarış olursa dibine kadar.
Of, bu araba çıkacak ha?
Ha bu mu? Yok.
R34'ten bahsediyor.
Yok canım, bunun yarışlarda ne işi var? Ulan bir tane kaç senemizi ben daha yapamadık.
<laughs> Zor yaptım zaten.
Şey yapar mıyım ya, yarışa çıkıp kekeledim anasını satayım, konuşamadım.
<laughs>
Şok ettin adamı Ertuğrul. <laughs>
Ne yarışı ya? Üstüme iyilik sağlık.
Burhan Kılıç demiş ki birçok replika E30 M3 var ve gittikçe daha iyi yapılıyor. R34'te bu ayarda olur mu? Yani ciddi anlamda R33'ümüz, R34'ümüz var diyebilir miyiz?
Ya bak, ben sana şöyle söyleyeyim. Bu araba bittiğinde fabrikanın kendi ekspertiz sorumlusu gelsin bu arabayı R34 GTR sanacak. Allah nasip ederse.
Ciddi ciddi ha. Motor tahmini kaç HP olacak? Refikcan Yurttaş.
Motor 1000 üzeri olur.
1000 üzeri. Güzel, mis.
1000 beygir, 1000 beygir ve üzeri olur muhtemelen.
<laughs> Enes Demircan, GTR ve GTR arasındaki farklar.
ER mi yazmış?
ER.
GTR ER'ler şimdi 4 kapı diyeceğim ama sadece 4 kapı değil. ER'ler GTT'lerde de çıkan bir kasa. Dolayısıyla mesela bu ER33 diye geçiyor şase kodu. ER34 4 kapılı R34. ER'ler esasında 4 kapı anlamına geliyor. Fakat tek kapıda da ER kodu var. Ne farkı var bilmiyorum ama.
V8 Star neden GTR R33'ü 34'e çevirdi? Yani R33 GTR 400R yapabilirdi.
Ben esasında R34 aşığım.
Evet.
Bunca zaman içerisinde bu araba üzerinde yaptığımız çalışmaları baktım ki S14'ü R33'e çevirebiliyorum. O biraz fazla. R34 yan yana duracak. Ay Erdem.
Mete Güleç hangi jantı takacak? Sor bakalım demiş. <laughs>
Bize oynuyor herhalde. Diye geçiyor.
Yapan? Allah aşkına geç. <laughs>
<laughs> Bir şey diyeceğim. Erdem çok kaşındı. Şunu çok pis trolleyelim bugün.
Bu ay yazık ya, yapalım mı öyle bir şey?
Biz bunu bir şey yapalım ya. Bu video bitmeden bunu bir kandıralım ya.
Tamam yapalım. Bu şey çok titiz değil mi? Böyle hiçbir şey yok.
Acayip bir şey ya. Bir şey, yanına hapşır, epilepsi krizine girer bu, tamam mı? Biz bunu bir trolleyelim biraz sonra.
Tamam, yapalım onu.
Ben geliyorum şimdi.
Tamam. Sen gel bir şey soracağım. Sen dış sesle herhangi bir samimiyetin oldu mu?
Hayır neden?
Teste çıkmış pozitif.
Yok artık. Şu an çok tırstım.
Şey mi? Kesin mi?
Kesin yani. Eğlen kız.
Yok.
Tamam.
Maskeyi çıkardın mı hiç? Hatırlıyor musun?
Yani sigara içerken çıkardım be.
Nerede çıkardın?
Yani şurada çıkardım girişte.
Haber şakası değil mi?
Ha?
Şaka.
<laughs> <laughs>
Ya ya.
Direkt iki adım geri attı, tamam mı? Lan dedim.
Sen Deniz Covid mi çıkmış dedin?
Öyle dedim. Şimdi kadrajdan çıktı. Kadrajdan çıkınca ben şimdi onu çekmek istiyorum kendime ama çekemiyorum.
Evet.
O da kaçıyor, tamam mı? 3 metre gitti bir anda.
<laughs> Yok ortada.
Ben şöyle bir sıcaklık geldi aşağı doğru. Kafamdan soru işaretleri. Acaba bana bulaştıysa şuna da bulaştı mı, buna da. Şu an çok sevindim ama.
<laughs>
Bana bir hediye vermiş gibi oldunuz ya. Birazdan şey diyorlarmış. Nereden geldi aklınıza ya gece gece?
Sen bizim çekimimizi bozdun, aşağıda uyuz olduk. Dedik ki biz bunun tamam cezasını çekip vereceğiz.
Nissan 200 SX sormuş soruyu. Bir araba konuşuyor şu an. <laughs> Bu arabanın sigorta durumu ne olacak?
Güzel soru. Ben de merak ediyorum. Bu Türkiye'deki R32 GTR'ın sigortası ne diye kesiliyor ona bakarız. Oraya gelelim de. Allah nasip etsin inşallah.
Mustafa Çağrı Çetiner ve birçok aslında takipçi şunu soruyor. Altima'yı S14 veya R34'e dönüştürürsek sadece ön kısmını tahmini ne kadar bütçeyle yaparız? Aslında herkes Altima'yı soruyor yani. Onu merak ediyorlar. En düşük bütçeyle.
Bak Mersin'de arkadaşımız R33'ü Altima'yı R34'e çevirdi. Merakla takip ediyoruz. Boyadı da oldu. Altima birçok modele çevrilebiliyor. Birçok modelin önünü takabiliyorsun. Türkiye'de birçok arabanın da artık kalıpları var. Fiber kalıpları var. S14 var, S14A var, S13 var. Yani çevirebilirsin. Maliyet ne olur? Yani bugün bir herhalde öyle bir iş yaptığım zaman komple bir araba boyaman gerekiyor diye düşünüyorum. Ve bugün 10-15 kağıttan aşağı araba boyayan yok. Yani orta bir işten bahsediyoruz. Bir fiber çalışması ön tarafa farlar marlar falan dedim mi? Bir 30-35 kağıdı galiba gözden çıkarmak lazım bir arabanın önünü değiştirip komple boyayacaksan diye tahmin ediyorum.
İyi, en ucuzu öyle.
Bu da yani biraz çevren olacak falan filan, parçaları bulacağım vesaire yani. Vallahi arkadaşlar artık araç başında çalışmaya başladık. Çünkü güncele geldik. Videoların arası biraz artabilir. Ben de elimden gelince hızlı yapmaya çalışacağım. Önümüzdeki bölümlerde muhtemelen Skyline'ın artık alt takımını toparlayacağız. Onlar nasıl yapılıyor onları size göstereceğim. Çünkü elimde bir R33 yürüyeni oluşmaya başladı. Parçalarımızı temin ediyoruz, geliyor. Ve izlemede kalın. Destek verin. Sorularınızı sorun. Güzel sorular gelmeye başladı. Beğeni, like, yorum hepsi ve abone olun. Kendinize iyi bakın. Size seviyorum. Hoşça kalın. Ha bu arada kapatmadan geçen de seninle bir yorum yapmıştım. Dış ses istifa mı yoksa devam mı diye. Yine bayağı bir sevenim var ha. Yani
Yani sevenim var ama bir %30'luk kısmı falan da şey demiş. Hani istifa falan demiş.
%30 olmadı ama herkesi mutlu edemezsin hayatta. Neticede senin kalmanı istiyorlar.
Ya biraz şey oldum hani neden acaba öyle bir şey istediler ki? Mutluyum çünkü ben hani gülüyorum, ediyorum. Bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
O
Evet ya görünmüyorum da aslında. Hani onların göz açılarını, gözlerini yoracak bir şey de yapmıyorum ama.
<laughs> kafası düştü, kıyamam ya.
Neyse. Yani istersen birkaç bölüm bensiz çek. Eğer hani sevilirse abi böyle devam et derlerse böyle devam edersin.
Kol kırılır, yerin içinde kırılır. Hadi takılma sen böyle şeylere.